Arkadaşlar selamünaleyküm, ben Yasin. Nasılsınız? Umarım keyfiniz sıhhatiniz yerindedir. Bugün V S videosu değil de taktik videosu ile karşınızdayım. Nasıl daha iyi oynarım, nasıl daha hızlı gelişirim, hepsi bu videonun içerisinde var. Ben lafı fazla uzatmıyorum abi. Zaten V S'nin için, içerisinde de konuşmalar olacak. O yüzden hemen geçelim. Arkadaşlar ilk taktiğimiz burası. Buranın olayını herkes biliyordur. Buradan mermi geçiyor zaten. Benim göstereceğim size farklı bir şey. Baran mesela orada dur kanka. Adamla pick fight'e atıyorsunuz. Ya buradan pikler ya buradan. Ama burada duruyorsa eğer ayaklarından da vurabilirsiniz. Tam şu açık bölge. Buradan mermi geçiyor. Buradan değil de buradan. Yakın fight'te olduğumuzu farz edelim Baran. Gel kanka buraya. Mesela adam kapıştık kapıştık mermisini yenileyecek. Direkt canını basmadan hasar atıp böyle oynayabiliriz. Sen oraya geç kanka. Buradan deneyelim. Mesela adam buradan. Buradan geçiyor mermi. Buradan. Her türlü sıkabilirsiniz yani. Bu taktiği unutmayın abi. Diye geçelim diğer taktiğe. Arkadaşlar ikinci taktiğimiz ise Baran kanka sen buraya geç. Mesela şurada dur. Şuraya çık. Buradan çık abi buraya. Dur aynen orada. Arkadaşlar ikinci taktik bu. Bunu da yani herkes bilmiyordur abi. Çünkü soranlar oluyor. Abi bak burada bir şey var. Şuraya çıkıyorsunuz ilk başta. Sonra şu çıkıntı az bir şey daha böyle yüksek bir yer. Oraya tıklayıp direkt böyle çıkabilirsiniz. Yani bunu e, çoğu kişi bilmediği için ben burada çok kill aldığım oldu. O yüzden abi bu taktik de çok işe yarıyor. Gel kanka bir kez daha deneyelim. Mesela abi bak şurada bir çıkıntı var. Oraya basıyoruz. Buraya gelip direkt hızlıca buraya çıkabiliyorsunuz. Geçelim üçüncü taktiğimiz abi. Çok fazla uzatmayak. Üçüncü taktiğimiz burası. Buranın olayını da az çok bilen vardır. Buradan mermi geçiyor abi. Bir dakika. Mesela böyle. Baran sen bize vur kanka. Her iki taraftan da mermi geçiyor. Yani ciddi V S'lerde çok tavsiye etmem. Ama mesela rakipte kaçtınız, kaçtınız, kaçtınız. Canını doldurtmasına izin vermeyin abi. Mesela buradan direkt gelip böyle oynayabilirsiniz. Eğer ki canı birisi fullsa bunu yapmayın yani. Adam direkt gelir sizi böyle vurur. O yüzden riskli bir hareket. Abi gel dördüncü taktiğimize geçecek. Evet, dördüncü taktik mesela adam bizi vurdu. Buraya geldi, tamam mı? Baran kanka gel buraya. Mesela ben de base'den doğdum değil mi? Buraya kadar geldim. Şuradan abi ses kasıp, tamam mı? Burada iyi hareket yapmanız lazım. Şöyle zıplayıp vurabilirsiniz. Zaten burada bir video var. Orayı koyacağım şimdi. Baran mesela geç şuraya kanka.
Adamın canı birse mesela sizi öldürdü. Sonra geldi buraya. Direkt böyle yapabilirsiniz. Ama iyi yapmanız lazım işte, böyle tam oturtturmanız lazım ki öyle. Arkadaşlar altıncı taktik ise kanka Baran sen şuraya geç, daha deminki gibi. Geç aynen. Beyler genellikle sıfır sıfır iken herkes ilk fight buraya gelir değil mi? Mesela ben buraya geçiyorum abi. Ama buraya geçmeniz şart, yoksa ayaklarını göremezsiniz. Buradan hasar atıp abi direkt oynuyorum. Çünkü turnuvalarda da bunu yaptım.
Scored for the first time.
Çok işe yarıyor abi ya. Yani gerçekten buradan mesela sıksanız buradan çok gözükmüyor.
Cover me!
Hani az gözükür. Adam zaten fark eder. Buraya geçip abi buradan direkt adamın ayağına hasar atıp oynayabilirsiniz. Yani gerçekten işe yarayan bir taktik. Buranın olayı da var zaten ama bunu herkes biliyordur. Ben tekrardan göstereyim Baran. Kanka geç şuraya. Aynen. Buradan zaten mermi geçtiğini herkes biliyordur. Özellikle ciddi V S'lerde herkes bunu yapacağını düşünmez. Ben o yüzden geliyorum abi. Direkt buradan sıkıyorum, hasar oynuyorum. Adamın canı dolmuyor mesela. Bu taktik de çok işe yarıyor. Haberiniz olsun.
Cover me!
Ee, o zaman diğer taktiğe geçelim abi. Abi diğer taktik ise Baran geç kanka şuraya.
Watch out!
Ortaya geç. Mesela bana buradan piklediğini farz et. Ama çok açıkta gösterme yani. Beyler diyelim adamla pikleşiyorsunuz. Hani, e, adam fark etmeden şuraya şöyle çıkıp hasar atabilirsiniz abi. Ama adam zaten böyle dik durmaz. O yüzden dikkatini dağıtmanız lazım ki hızlı olmanız lazım. Bu hareketleri hızlı yaparsanız vurursunuz. Çünkü çok denedim. Gerçekten de işe yaradığı oldu. Bir daha deneyelim abi. Mesela adamla pikleşiyorum. Pik at kanka. Abi burada bir çıkıntı var. Mesela böyle yapabilirsiniz. Eğer gerçekten gelişmek istiyorsanız bu taktikler çok işe yarayacak. Şimdi diğer taktiğimize geçelim abi o zaman. Arkadaşlar bir diğer taktiğimiz ise Baran kan geç şuraya.
Marked a location.
Abi burada normalde pik açılıyordu. Herhalde yeni güncellemeyle kaldırmışlar. Çünkü ben çok yapıyordum bunu. Ama başka bir şey diyebilirim. Mesela Baran rush'a kanka. Adam beni yerde buluyor. Şöyle direkt çıkıp abi onu şaşırtabilirsiniz. Mesela ciddi fight atalım Baran. Ama sen rush'a yani. Ben sanki buradan pikliyormuşum gibi davran.
Mesela adam benim buradan çıktığımı bilmiyor. Direkt böyle çıkıp vurabilirsiniz. Bunu çoğu kişiye yaptım ve yedi. Ee, bir tane daha taktik var. Onu da göstereyim abi hemen. Ama bu çok boş. Hani gerçekten zarar gibi bir şey. Bunu ciddi V S'lerde değil de böyle arkadaşınızla normal el ısıtmalı katıyorsanız yapın. Şurayı, burada bir çıkıntı var abi. Hmm, neredeydi lan o? Bir dakika. Ha. Baran şu kutuya çık. Mesela abi adam size şuradan sıkıyor. Hani şuraya sıkıyor falan filan. Ama size dediğim gibi bunu ciddi V S'de yapmayın, ölürsünüz direkt. Burada bir çıkıntı var abi. Buraya geçip şöyle de vurabilirsiniz. Ama bunu tavsiye etmiyorum. Tekrardan söyleyeyim. O yüzden riskli bir hareket. Gel kanka, bol bol taktik gösterelim ki hani adamlar da yararlansın. Mesela adam burada. Burada bekliyor. Gel Baran. Şurada da bir ara var. Buradan da mermi geçiyor zaten. Mesela Baran sen bana hasar vermeye çalış. Oradan geçiyor mu? Aynen öyle kanka. Buradan da hasar geçiyor. Başka bir hareket göstereceğim aklımda yok valla. Size bombayla alakalı bir şeyler göstermek istiyorum. Abi diğer taktik ise bir ve bir de değil de iki ve iki ile alakalı. Artık biliyorsunuz herkes T D M iki ve ikide turnuvalarda olsun, Araplar olsun. Artık herkes iki ve ikide bomba kullanıyor. O yüzden abi size birkaç şey göstermek istiyorum. Mesela doğunuzda buradasınız. Birisi burada, birisi burada duruyor genellikle.
Watch out!
Baran mesela burada durduğunu farz edelim. Gel kanka buraya gel, benim yanıma. Orada dur. Bana bombanı ver hatta. Sen biraz daha şuraya geç. Tam burada. Aynen öyle. Ge- genellikle insanlar ne yapıyor abi? Şuraya bomba atıyor mesela. Bu da olur. Ama adam öldüremezsiniz. Ancak hasar verirsiniz. Mesela şu duvarı görüyorsunuz ya, oradan sektireceksiniz abi. Direkt adamın hani ağzında patlıyor bomba. Mesela Baran bomba ver kanka. Adam diyelim burada değil de tam burada bekliyor. Ona göre de yapacaksınız abi. Ama dikkatli olun atarken. Hani şu arkadaşınız vurmasın.
Watch out!
Diyelim orada bekliyor. Tam şuraya atacaksınız abi. Hani öldürmese bile hasar veriyor. Aa bak öldü. Ya ben bunu gerçekten çok deniyorum. Bayağı comeback'ler attım böyle hatta. Bunu da tavsiye ederim abi. Mesela bir tane daha bomba ver. Başka bir hareket göstereyim. Kanka mesela burada durduğunu farz et. Mesela abi biz iki ve iki oynuyoruz şu an. Adam orada duruyor. Buraya atmanıza gerek yok. Şu duvara atın abi. Sektirerek. Yani direkt patlıyor abi. Yani yanınıza atmanıza gerek yok. Duvardan sektirerek atın ki adamın ağzında patlıyor bomba direkt.
The blue team leads with thirty seconds left.
Bu V S bu kadar abi, yetmeyecek. Diğer V S geçelim. Bir iki tane daha bir şey gösterip zaten videoyu sonlandırırım.
Arkadaşlar bir diğer taktik ise, yani taktik demeyeyim de genellikle çoğu arkadaşlar bombayı kullanamıyor. Hani atmasını beceremiyor. O yüzden size bunu da göstereyim. Ama adam mesela şu konteynerin arkasında. Tam şurada. Ucuna atın ki hani tam havada da patlamasın. Konteynerin ucuna atın. Tabi böyle göstermeyin. Ben size örnek olarak gösteriyorum. Adam orada duruyorsa patlar zaten. Yani tam atacağınız yer şurası abi. Tam atacağınız yer burası. Buraya atarsanız da süreyi iyi ayarlamanız lazım. O yüzden genellikle ben buraya atıyorum. Adam patlıyor. Yani tahmin edeceksiniz az çok. Hmm, başka Baran ne gösterebiliriz? Bir tane daha bomba ver kanka. Gençler diğer taktiğimiz ise aynı taktik, sadece farklı yer. Mesela adamlar orada pusuyor. iki ve iki atıyorsunuz. Adamlar önde. Şu duvara aynı tekrardan sektirerek adamı öldürebilirsiniz. Ya bunu her yerde için geçerli. Mesela adam buradaysa burada duruyor. Siz de bu sarı konteynerin oradasınız. Şu duvara sektirip böyle buraya gelip adam, yani bomba patlayabilir. Benim aklıma daha taktik videosu gelmiyor abi. Daha ne gösterebilirim? Hiçbir fikrim yok. Elimden geldiği kadarıyla hepsini göstermeye çalıştım. Bu videoluk bu kadar abi. İnşallah işinize yarar. Umarım daha iyi olursunuz. Baran da bu videoyu katıldığı için ona kendisine teşekkür ediyorum. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet. Seviliyorsunuz.